Arkadaşlar selam. Biliyorsunuz bu sezon yeni Domuzcuk Evrimi oyuna eklendi. Ve bugün Domuzcuk Evrimi'nin en iyi gideceği 4 desteği derledim. Şimdi beraber o 4 desteğiyle maçlarımıza gireceğiz. İlk maçımıza başlayalım. Evet, ilk destemiz aslında birkaç ay öncenin yıldızı, favori olan deste, hani en güçlü destelerden inmeyen bir deste. Aslında eski yıldız bir deste. Ama son iki sezondur esamesi bile okunmayan, çok fazla gerilere düşen, gücünü kaybeden bir deste diyebiliriz. Gerçekten bu destede bu sezon ama gerçekten o eski gücünü yakalayacaktır diye düşünüyorum. Hani o sarmaşık neydi öyle ya? <laughs> Eyvah diyor. Neyse, buradan tekrar kraliyet domuzlarını basalım. Sağdan zaten iksir harcayacak. Şimdi o şey de gider. Tamam, güzel. Bir özellik basarız duruma göre. Özelliği gönderelim. Tamam, Tomruk'la hepsini alırız. Şimdi ne diyordum? Tekrardan bu sezon bu deste eski günlerindeki gibi, eski günlerindeki gücü yakalayacaktır. O eski günleri bize hatırlatacaktır diye düşünüyorum. Çünkü hani dediğim gibi son aylarda artık bu destenin esamesi okunmuyordu. Eskiden olsa, bir saniye, bu rakipler nasıl oynuyor ya? Eskiden olsa hani en güçlü 5 desteden, en güçlü 3 desteden her sezon düşmeyen bir desteydi. Gerçekten çok fazla güçlü bir desteydi. Herkes kullanıyordu. Ama son 2 ay artık yeri doldurulmuş. Bu destede yabana atılmıştı. Ama tekrardan bu sezon ben çok fazla böyle yukarılara çıkacağını, herkesin kullanacağını düşünüyorum. Bunun sebebi de 3 silahşörler destesinin bu sezon çok kullanılmasıyla beraber bu destede ona anti olarak çıkacaktır. Hem de zaten yeni evrim geldi. Niye mesela ben oraya zaten tomruk atmam lazım. Niye tomruk ayrıyetten 2 iksir veriyorsun? Emoji atma salak salak ya. Salak salak emoji atma ya. Neyse. Şöyle bir topu dikelim. Tamam, şuraya bir paket gönderelim. Şuradan bir şey yaparız. Tomruk göndeririz. Tamam, bu rakip zaten böyle oynayan bir rakibe yenilmeyiz. Aynen. Dene dene belki alırsın. Evet, bu rakibimizi yendik ki diyebilirim. Şuradan sadece bir buz ruhu göndereceğim. Buradan bir onların bir tanesi vursun. Sağ taraftan tomruk göndermek zorundaydım. Yani çok değişik oynuyorlar hani. Çözemedim. Gıcık da oluyorum böyle oynayanlara ya. İkinci destemiz bizzat benim de gıcık olduğum. Yani şahsen yetenek gerektirmediğini düşündüm. Birçoğunuzun da öyle düşündüğü bir deste. Rakip de aynı desteği oynuyor muhtemelen. Yetenek istemeyen bir deste ve çok gıcık bir deste.
Hani benim karşıma gelmesini hiç sevmiyorum ama galiba bu sezon bayağı bir ünlenecek, bayağı bir oyuncusu çıkacaktır diye düşünüyorum. Ama rakip Elektrodev oynuyor. Şimdi o Goblin kafesi şeyi bizim uçan makineyi taklarken uçan makine de yavru ejderi öldürsün bir zahmet. Şimdi oraya bir alev topu atacağım. Uçan makine kuleye vursun. Beklemiyordur bunu. Aynen dediğim gibi bunu beklemiyordu. Uçan makineyi kilitledik rakibe. Bilerek geç attım alev topunu. Direkt erken atsaydım Kara Prens'e atardı ve kuleye vurdurmazdı ama geç attığım için mecburen kuleye hasar yemiş oldu. Arkadan muhafızlara çıkabilirim. Ama elektro dev de işte bir tarafı savunabilir. Neyse arkadan muhafızlara çıkalım. Tamam, şöyle bir gerek bile yok ama 60 olmak için atalım. Buradan bir oyun yönünü açalım. Bayağı bir elinden binasını da çıkardı. Yavru ejderini de çıkardı. O yüzden güzel hasar veririz oradan. Bu arada rakipte çok alan vuran kart var. Yavru ejder olsun, buz büyücüsü olsun, Kara Prens olsun. Bayağı bir gerçekten hasar veren kart alan vuran kart var. Tamam, orada yavru ejderi de savundu. Ama işte binamız elimizden çıktı ya. Belki köpten elektrodev basmak isteyebilir. Ama yıldırımı var. Bizim şok birliğimiz ona o yüzden anti. Şimdi arkadan bir uçan makine bırakıyorum. Şok birliğini elimden çıkaramam. Ayrıca de biraz önden çıkalım muhafızlarla. Evet, tamam. Uçan makineyi korumuş olduk. Çok güzel. Şimdi iki taraflı bir domuzcuklar böleceğiz. Uçan makine hala korunuyor. Orada yavru ejderi kesiyoruz. Çok güzel. Domuzcuklar uçuyor. Ya bunu oynamak var ya çok zevkliymiş aslında. Şu an onu fark ediyorum. Karşıma geldiğinde çok gıcık ama şu an oynarken bayağı bir zevk aldım. Gerçekten. İyi oyundu diyor. İyi oyundu diyelim. Toksiklik yapmaya gerek yok. Zaten destemiz bayağı bir toksik. Bu desteği şey yapsam mı bilmiyorum ama max değil bende işte. Tamam. 3 taç çekiyoruz bir yandan. Güzel. Evet. 3. maçımızdayız. 3. maçımızda karşımıza bir Türk geldi galiba. Beypazarı Soda isminde. Neyse. Şimdi bu yeni destemiz Yavru Ejder evriminin gelmesiyle beraber bir günde meta'ya giren, meta'yı kasıp kavuran bir deste. Domuzcuk evrimiyle beraber tekrardan güçleneceğini ben açıkçası düşünüyorum. Bakalım doğru mu düşünüyorum? Her neyse, hayaletten bir vuruş yiyelim. Ana kulesini açtırmak isteyebilir. İstemedi. Ana kulesini açtırsaydı yavru ejdere vurduracaktı. Ama ikisini birden de yapabilir tabii ki. Rakibimizde o şey yokmuş ama. O beceri yokmuş. Tomruk atmak zorundaydım. Yoksa bayağı bir hasar yiyecektik. Şimdi de bayağı bir hasar yiyebiliriz. Şimdi domuzcuklar oynarken iki ihtimal vardır. Ya iki taraflı böleceksiniz ya tek taraftan göndereceksiniz.
Yıldırım var bu arada bizde. Bu çok iyi. 3 silahşörlere karşı. Bir yandan da bu destede yıldırım olduğu için aslında 3 silahşörlere bir tık anti olabiliyoruz. Tamam, güzel. Savunmayı yaptık. Biraz da aslında rakip fazla iksir kullandı. O yüzden saldırıyorum. Fazla bir savunacak kartı da yok. Hayalet artı alev topu atarak savunuyor. Şimdi güçlü madencileri onu hemen kesip güçlü madencinin arkasına yavru ejder bırakacağım. Ki yavru ejderin evrimi dönsün. Bir yandan da ya gerçi bayağı bir geçti. Çok kötü bir şey attı. İskeletler gelecektir. Yavru ejderi bıraktım. Hemen kestik onu. Tamam, o avcı zaten atak yapamaz. Şimdi bayağı da bir iksir harcadı. Onu da kaçırmış oldu. Zaten 3 silahşörleri yetiştiremez buna. Başka bir şey atmak zorunda. Alev topu vesaire atabilir. 3 silahşörler şu an yetişir ama 2x'e girdik. Yok, yine de yetiştiremedi. Ana kulesini de açtıramadı. Alev topunu da çok kötü attı. Kulesine hasar da yedi. Gerçekten berbat bir savunma yapmış oldu. Bir yandan top atıyorum. Bir tanesini kaçırdım, onun farkındayım. Yapacak bir şey yok. Hayaleti oradan kesiyoruz değil mi biz? Aynen. Güçlü madenci hayaleti kesmiş. Şimdi domuzcukları atıyorum. Bir yandan domuzcuk evrimi dönsün. Yavru ejder evrimimiz döndü ya. Yıldırımı şöyle gönderelim ya. Onlarla hiç uğraşmak istemiyorum. Burayı sadece iskeletlerle savunacağım. Fazla bir iksir harcayamam. Güçlü madenciyi bırakalım. Bir an şuradan fazla hasar yedik sandım ama asıl hasarlı buradan yemişiz zaten. Şimdi domuzcukları tekrardan gönderdim. Tamam, özellik basalım. Şimdi Ali topu artı zaten şey yaptığı zaman her türlü benim domuzcuğumu savunuyor. Şimdi burada ben şey yapmak zorundayım. Yavru ejder evrimini çıkarmak zorundayım. İskeletleri çok boş gönderdik. Onu da fark ettim. Tamam, şimdi yavru ejderin şeyi varken, hortumu varken bizimkiler uçsun gitsin bakalım. Galiba maçı bitirdik. Evet, iyi oyundu diyelim. Evet, dördüncü ve son destemizde Kraliyet Hayaleti evrimiyle beraber domuzcuklar evrimini aynı desteği almışlar. Yani dediğim gibi aslında domuzcuklar oynarken iki ihtimaliniz var. Ya maç boyu tek taraftan saldıracaksınız ya da iki taraflı saldıracaksınız. Burada nasıl karar vereceksiniz? Eğer rakipte alan vuran bir kart varsa, mesela Kara Prens, Yavru Ejder, işte ne bileyim Buz Büyücü, Mega Şövalye, bu tarz kartlar varsa iki taraflı saldırırsınız. Eğer yoksa tek taraflı saldırırsınız. Şimdi buz büyücüsünü gönderiyorum. Rakibimiz yüksek ihtimalle mezarlık oynuyor olabilir. Tamam, tekrardan hayaleti gönderelim. Yok ya, bu mezarlık değildir yüksek ihtimal. Çünkü hayalet var. Ayrıyetten de top falan var. Ne alaka?
Şuradan bir domuzcukları gönderdim. Hayaletten bir vuruş alacaktır. Domuzcuklardan da güzel vuruş aldı. Güzel hasar verdik oraya. Tamam. Şimdi yıldırımı direkt zaten cadıya atacağım ben. Onu hiç cadıyla uğraşamam. Nereden atarsa atsın cadıyı, ben yıldırımı direkt atacağım kafasına. Şuradan da biz buz büyücüsünü gönderelim. Alev topu atacaktır ama atarsa atsın. Varille burayı kesemeyeceği için zaten alev topu olmadığı için güzel iş çıkardık. Oraya yıldırım bırakalım. Evrimli olduğu için şey yapamadım. Bırakmak istemedim. Tamam, şimdi evrimlerimiz döndü. Arkadan hayalet evrimini bırakıp da gerçi rakibimizin de evrimi döndü. Evrimli hayalet elinde şu anda. Ama işte domuzcuklar uçuyor. Arkadan evrimli hayaleti bırakıyorum. Ayrıca evrimli hayalet önden giderken arkasına da şeyi bırakacağım. Tamam. Evrimli hayalet oradan baskı yapsın. Şuradan çok güzel. Yıldırımı döndürdüm ama. Atalım. Yıldırımı çok gereksiz kullandık. Evrimli hayalet ölmedi. Neyse, sıkıntı da yok zaten. Şimdi tekrardan tamam, arkadan çıktı, çok güzel. Domuzcukları hemen gönderdim. Bir binası, gerçi binası var. Bunun niye binası var? Kraliyet devi oynuyor. Binası olmasaydı çok daha rahat yenebilirdik. Arkadan buz büyücüyü gönderdim. Binayı buradan dikeceğim. Şöyle bir şey yapacağım. İki taraflı atamayacaktır. Yıldırımı döndürdüm. Yıldırımı şöyle gönderelim. Hem cadı ölsün hem bir kart daha gelirse o da ölsün. Tamam. Kraliyet hayretini de gönderiyorum. Bir yandan topu neyin yerine almış acaba? Balıkçının yerine almış galiba. Bizim destemizde bununla karşılaşmak daha kötü bizim için. Ama tabii ki bir Pekka olsaydı bizde rakibimiz dezavantajlı olurdu. Şimdi sağlı sollu güzel hasar veriyoruz. Buz büyücüsünü buradan gönderdim. Şöyle bir şey gönderiyorum. Buradan tekrar yıldırım basıyorum. Hem cadı ölüyor hem de kraliyet devini aslında şey yapıyorum. Tamam, kraliyet evrimimiz elimizde. Tekrar buz büyücüsünü gönderdim. İskeletlerle iyice savunalım. Kartlarımız da bayağı bir birikti. Oradan evrimli hayalet giderken buradan da evrimli domuzcuklar gitsin. Çok güzel. Orada hayaletini kesmiş olduk. Çok güzel. Topu da kaçırdı ve aldık gibi. Yıldırımla bitiririz bitmezse. Evet, iyi oyundu diyelim. İki tarafı da alıyorduk az kalsın. Evet, şöyle gördüğünüz gibi maçlarımız peş peşeydi. 4 maç attık videoda. 4'ünü de peş peşe atmış olduk. Yani ben açıkçası ilk başta da domuzcuk evrimini beğenmemiş olsam da şu an biraz ön yargılarım kırıldı ve biraz daha sevdim aslında açıkçası. Evet, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.